Saatler ilerlerken kafamda deli sorular, her saniye değişen fikirlerim, üst üste binen iç seslerim. Çok yorulmuştum. O konuşmanın sonu bir an önce gelsin istiyordum. Bu büyük bir sorundu belki ama Emrah'ın anlattıklarıyla ikna olmuştum. Buna duygularım da yardım etmişti. Peki ileride yaşayacağım engellerle ve sıkıntılarla baş edebilecek miydim? Ya da boş verip hiç uğraşmasam mı diye düşündüm. Nihayetinde daha yeni tanıştık ve en başındaydık yolun. Belki de hiç başlamadan bitmeli. Ne dersin Gönül? Mezhep ayrılığı kimleri kimleri ayırmıştı. Ne aileler karşı karşıya gelmişti. Ne kalpler kırılmıştı. Ne unutulamayan aşk hikayeleri bırakmıştı geride. Acaba biz de öyle mi olacaktık? Ailem, en hassas olduğum konuyken onlarla karşı karşıya kalacak mıydım? Ben kırılayım, önemli değil de en sevdiklerimi kıracak mıydım? Ya sonu? Sonunda değecek miydi ya da pes edip yarım mı kalacaktı her şey? Of! Bu ne zor bir karar, bu ne yaman çelişki. İçim karardı. İleriye düşündükçe omuzlarım biraz daha düştü. Biraz daha ve biraz daha. Sonunda kafamı ellerimin arasında buldum. Başım çatlamak üzereydi. Akışına mı bırakmalıydım? Belki bu kadar canımı sıkmaya değecek biri değildir. O zaman yollarımızı ayırırdık. Ama onu tanıdıkça bu girdabın içine yavaş yavaş sürükleniyordum. Sonunda değer dedim ve kararımı verdim. Artık biz olmuştuk. İstisnasız her gün görüşüyorduk. Zaten arkadaş grubu o kadar eğlenceliydi ki hepsini çok sevmiştim ve her gün görüşmek bana da iyi geliyordu. Her gün kalabalık arkadaş grubumuzla, arkadaşlar da bizim gibi okulu uzatmışlar. Ne yaparsın? Boşuna dememiş atalarımız. Üzüm üzüme baka baka kararır diye. Meğer bunlar birbirlerine söz vermiş. Hepimiz bu dönemi uzatalım diye. Akıl işte. Sürekli bir okey oynamakta gidiyoruz. Sorun bakalım neyine? Tabii ki hesabına. Hesap dediğimizde tıka basa yenilen şeylerin hesabı. Bakıyorum Emrah koca koca sandviçleri yiyor. Bana mısın demiyor. Ben de farkında olmadan ona bakıyormuşum. Hayırdır yenge? Gözünü alamıyorsun Emrah'tan diye bir ses geldi arkadaşlar. Bir de kıs kıs gülüyor. Seni seni der gibi. Oysa aklımdan bambaşka şeyler geçiyordu. Daha yeni sevgili olmuşuz. Azıcık nazik ye be adam. Kıtlıktan çıkmışçasına tam çiğnemeden lokmalarını yutuyorsun. Boğulacaksın. Ancak dış sesim itiraf edemedi. Ona değil, arkasındaki masadaki arkadaşlarına baktığımı söyledim. Bir de bana yesene diyor. Ulan iştah mı bıraktın? Bir yandan yiyip bir yandan masaya düşen patates kızartmalarını toplayıp ağzına attığını izlerken açlığımı unutuyordum. Bir de tabii ki utangaçlıktan yiyemiyordum. Sonuçta fast food tarzı şeyler vardı ve yerken insan ağzını kocaman açmak zorunda kalıyor. Sonra yok ketçap bulaştı, yok mayonezler aktı. Şimdi içindeki patatesler düşecek. Aman gider yurtta yerim sonra dedim içimden. Halbuki önündeki her şeyi hunharca yiyen biri benim nasıl yediğimle ilgilenmeyecekti. Ama bendeki de huy işte.
Meğer Emrah Bey artık nasıl olsa alan almış, satan satmış diye düşünmüş de en doğal hallerini göstermiş de artık zayıf, zayıf kalmak için uğraşmasına gerek yokmuş da bilmem ne. Belki ben şişko sevmiyorum, Allah Allah. Bu ne rahatlık kardeşim. Zaten adam şişko olmasa da iri. Bir omuzları vardı zannedersin iki kişilik koltuk. Neyse ki kilo olayını hiç sorun etmedim. O da yedikçe yedi. Yani o zamanlarda böyle olurdu. Üçüncü gün beni yurda bıraktı. Yavaş yavaş yürüyerek gidiyorduk. Yanımda yürüyor ama aramızda bir belediye otobüsü rahatça geçebilirdi. O utanıyordu. Ben ondan daha fazla utanıyordum. İçimden elimi tutsa keşke diye geçirdim. Daha çok erkendi ama nedense bu adamı sanki senelerdir tanıyordum ve bundan sonraki yıllarım onunla geçecekti. Öylesine bir güven duygusu gelişmiş ve öylesine sahiplenmiş hissettim ki sanırım bundan da sahiplenilmek isteyişim. Aradan birkaç gün geçmişti ki bu kulaklar ne duysun. Emrah bana, aslında o gün senin elini tutmak istemiştim ama yanlış anlarsın diye yapamadım. Seni yıllardır tanıyormuşum gibi oldum. Hiç yeni tanışmışız gibi değil. O yüzden seni kendime çok yakın hissettim ama senin için öyle değildi. Ben de cesaret edemedim. Demez mi? Evet dedi. İçimden ulan dedim. Ne oluyoruz? Yoksa bu kader mi? Ay o da aynı şeyleri hissetmiş. Ay biz kesin evleniriz. Ay şapşirik ya. Çok tatlısın. Ama sana itiraf edemeyeceğim aynı şeyleri düşündüğümü dedim içimden tabii. Utangaç halim var ya, kızarmış bozarmış. Heh, işte aynen o sıfatla sadece kafa salladım gözlerimi kaçırarak. Öyle düşündün ama olması gereken de elimi tutmamanda der gibiydim. Cidden bu nasıl bir şeydi? İnsan hayatında kaç kere böyle hissederdi? Yeni tanıdığım biri nasıl olur da bu kadar tanıdık gelebilirdi ve ilerisini, hatta ömrünün geri kalanını onunla geçirebileceğini hissettirebilirdi? Bu duygunun adı neydi? Herkes bunu yaşıyor muydu yoksa özel bir duygu muydu? Aa, yarın sınav var ve ben notları almayı unuttum. Eyvah! Kırtasiye kapanmış mıdır? İşte şimdi <laughs> sıçtım. Bir anda duygu karmaşası yaşadım resmen ve tabiri caizse tutuştum. Çünkü bütün derslerimi geçmem lazımdı. Aksi halde seneye alacağım derslerle çakışabilirdi ve ben bir dönem daha uzatamazdım. O duygusal atmosferi bir anda bozup durumu açıkladım ve doğruca kırtasiyeye gittik ama o da ne? Kapalı. Leyla gibi ortada dolaşırsam yarınki sınavı unuturum tabii. Kendimi tokatlayasım geldi. Her şeyin son güne bırakan sorumsuz tipler vardır ya. Hah işte tam da öyleydim. Son gün, son saat, son dakika, hep son, son, son. Ertesi gün sınav saat 5'teydi. Yahu Gönül, sen notları alsan ne olur? Sanki çalışacaksın, sınav ta 5'te dedim. Öğlene kadar uyur, bir saat kahvaltı yapar, sınava son 2 saat kala çalışırsın. O zaman niye panik, panik yapıyorsun? Yarın alıp çalışırsın. Neyse, kendimi rahatlattım. Sonuçta Emrah'tan kırtasiye açtırıp kahramanlık yapmasını bekleyemezdim. Yoksa siz beklediniz mi? Daha çok beklersiniz. Onlar ancak dizilerde olur maalesef. O dersi alnımın akıyla geçtim bu arada.
Günler günleri kovalarken hem o kadar hızlı hem de bir o kadar dolu geçiyordu. Haziran yaklaştıkça ikimiz de ayrı geçirecek, boşa harcayacak zamanımızın olmadığını daha iyi anlıyorduk. O yüzden de istisnasız her fırsatta görüşmenin bokunu çıkarıyorduk. Enteresan olansa bir dakika bile sıkılmamış olmamız. Bir haftayı daha doldurmuşken yine kantinin yolunu tuttuk. Tam kapıdan girecektik ki kardeşim Birgül aradı ve uzun uzun konuştuk. Zaten kısa konuştuğumuz görülmemiştir. Kız milleti işte, ne varsa anlatıyoruz. Emrah'ın da yanımda olduğunu söyleyince telefonda da olsa tanışmak istedi. Biraz emrivaki oldu ama tanışmalarını istediğim için telefonu bir anda Emrah'a uzatınca şaşırdı kaldı. Suratıma bakıp ne diyeceğim, ne konuşacağım demeye başladı. Ben hiç oralı olmadım. Hatta sus bakayım, al şu telefonu da konuş ve derhal sevdir kendini diyemedim yalan. <laughs> Sadece hadi diyerek telefonu eline tutturdum. Sonrası bir muhabbet, bir muhabbet ki sormayın. O utanan adam kabak çiçeği gibi açıldı. Onlar güzelce konuşurken ben Birgül kesin sevmiştir dedim ve bir sevindirik olduğumu anlatamam. O gün bugündür kankalar. Hiç enişte baldız gibi değiller. Maşallah diyeyim. Kantinde bir de müzik kutumuz vardı. Bozuk parayla istediğin şarkıyı açabiliyordun. O dönem çiftlerin en favori şarkısı Ferhat Göçer'den Cennet idi. Artık dinlemekten gına gelmişti ve bizim şarkımız ne olsun diye düşünürken Emrah bir anda kalktı. Bak şimdi bizim şarkımızı açacağım. Çok beğeneceksin dedi. İçimden romantik şey, acaba hangi aşk dolu şarkıyı açacaksın? Üstelik diğer çiftlerden farklı bir şarkımız olacak ya. Sen ne kadar tatlısın diye geçirdim. Heyecanla beklerken Ferhat Göçer'in o meşhur aşk dolu şarkısı bitince kulaklarımı diktim. Ve sıradaki bizim şarkımızı dinlemeye koyuldum ki o da ne? Şaka mıydı bu? Yok. Kesin müzik kutusu kafayı yedi ya da bu değil. Bundan sonraki bizim şarkımızdı ya da Emrah dikkatsizce yanlış şarkı seçmişti ya da of, her ihtimal olabilirdi ama bu bizim şarkımız olmazdı. Ya olmamalıydı. Sıkı durun, söylüyorum. Hatta bence siz de açın ve dinleyin. Çok duygulanacaksınız. Ankaralı Namık'tan Ah Tatarım, Tatarım, sana koç gibi bakarım. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Bu ne dedim? Sen mi açtın bunu, dalga mı geçiyorsun? Ya dedi utanmadan. Hatta bir de sırıtıyordu. Ne var ki, gayet güzel bir şarkı. Düşünsene, bizden başka hiçbir çift bunu seçmez. <laughs> Abartmaya gerek yok. Anlaşılan bu çocuk da benim gibi çok şakacı diye düşünüp konuyu uzatmadım. Şarkıyı kaç kere dinlediğimizi hatırlamıyorum. Ama benim bir an önce kalkıp Ulus'a gitmem lazımdı. Malum el sanatları bölümünde okuyordum ve malzemeler de genelde Ulus'ta satıldığı için oraya sık sık gidiyordum.
Gözüm saatte, yelkovan akrebi her sürüklediğinde oturduğum yere bir çivi daha dikiliyordu sanki. Çünkü yine yarına yetişmesi gereken ödev teslimi vardı ve hala nasıl yetiştireceğim konusunda bir öngörüm yoktu. Ama yetiştirdim. Helal olsun bana. Hani dizilerde görürüz ya, hep denk gelir o taksiler ya da son dakika haberleri. Ne tesadüfse o taksi tam da oradan boş, boş olarak geçer ya hep. O anda o TV açık olur ve spiker son dakika haberiyle karşınızdayız der. O haberde izleyen kişiyi hep yakından ilgilendirir. İşte aynı o durumu yaşadım ben de. Vallahi şok oldum. Haber kanalı açıktı kantinde ve son dakika haberi Ulus Anafartalar Çarşısı'nda bombalı patlama. Tam ben de oraya gidecektim ve o saatte Ulus'ta değil kantindeydim. Annem bir yandan, babam bir yandan, abilerim falan derken duymaya kalmamış. Aşk Tom'un yanından ayrılamadığım için Ulus'a gidemedim. Babacığım, anneciğim, çok saygılı abiciğim. Yoksa o saatte orada olacaktım demek isterdim ama tabii ki o kadar yürek yemedim. İşim çıktığı için gidemediğimi söyledim. Kader ilmek ilmek örüyordu örgüsünü. Yok, pardon öyle değildi. Kader yavaş yavaş ağlarını örüyor olacaktı. Bu çocuğa bir de can borçlu oldum kendimce. Çünkü beni bıraksaydı gidecektim. Bu arada o patlamayı gerçekleştiren teröristin bacağı binaların birisinin çatısında bulmuş. Ay, içim bir fena oldu yine. İlk defa son zamana bıraktığım bir şey beni mutlu etmişti. Ortalık karışık, buralarda da olay çıkar düşüncesiyle herkes evine gidince ben de yurda döndüm. Sınav haftası olduğu için de çok monoton bir hafta yaşadık. İnşallah finallerde geçeriz dedik ve haftayı bitirdik. Ve evet, sınavlar da bittiğine göre normal hayatımıza dönebilirdik. <laughs> Bir anda çok çalıştık, kendimizi paraladık zannedecek ama bilirsiniz. İnsanı asıl yoran bir şey yapmaktan çok o şeyi yapmak zorunda olmanın verdiği strestir. Tıpkı ders çalışmak zorunda olduğumuzu bilip çalışmadığımız ama yine de stresini yaşadığımız gibi. Kantindeki günlerimiz yine gırgır şamata geçerken Emrah, bugün hep beraber bize gidelim, bizimkilerle tanışmanı istiyorum demez mi? Ne? Ama ben hazır değilim. Çok utanırım. Ya daha çok erken değil mi? Daha bir ay olmamıştı bile. Ay yetişin komşular, bana bir şey oluyor. Bugün hiç bitmeyecek derken arkadaşlarım da geliyor olmasıyla biraz olsun rahatlamıştım. Zaten normalde de çok açık giyinen biri olmadığım için yurda gidip üst değiştirme gereği de duymadım. Ne yapayım? Ben böyleydim. Göz boyamak için farklı görünemezdim. Gitmeden önce de beni bir güzel korkuttular. Derviş amca çok asabiymiş, çok konuşanı sevmezmiş, laubali olana kızarmış. Bir an ben nereye gidiyorum diye düşündüm. Acaba vaz mı geçsem, başım ağrıyor desem, bir bahane bulsam. Of, hiç gitmek istemiyordum çünkü çok utanıyordum. Ama bir yandan da ne olacaksa olsun bugün gitmesem eninde sonunda tanışacağız dedim. En azından kalabalıktık şimdi ve arada kaynarım, hem onlardan da destek alırım.
İşte o an geldi ve 8 kişi toplanıp evlerine gittik. Ben en arkadaydım. Emrah elimi tutmaya çalıştıkça hayır diyordum. Doğru olmaz. Kapıyı patron arkadaşımız, yani babasının bakkalı varmış ve genelde hesabı o ödermiş. O yüzden lakabı patron kaldı öyle. Kapıyı çaldı çalmasına ama geç açıldı. Üstelik ben annesinin açmasını beklerken Derviş amca açtı. Gözüm Nermin anneyi arıyordu. Hoşlanmamış mıydı geleceğimizden derken salonda namaz kıldığını gördüm. Derviş amca tıpkı Şirin babaya benziyordu. Bu muydu o sinirli baba yani? Hayır, olamazdı. Ya şu yanaklara baksana diye geçirdim içimden. Hem de sürekli gülüyordu tontiş tontiş. Uzun boylu, iri, iri vücutlu, saçları yer yer seyrek ve tepe kısmı saçsız. Sakın kel demeyin, kızarım. <laughs> Boynunda asılı gözlüğü, üstünde kareli gömleği ve kumaş pantolonuyla tam bir baba figürüydü. Bu baba çok şeker ama yine de temkinli olmalıyım. Belki saati saatine uymaz ve bir anda hiddetlenebilir diye düşünürken bizi içeri buyur etti. Tam o sırada Nermin teyzenin namazı bitti. Bize doğru yürümeye başladı. Hani derler ya nur yüzlü diye. Hah işte tam da öyleydi. Beyaz yüzlü, gözünde gözlüğü, kısa boylu, elmacık kemikleri tam ısırılası tonton bir kadındı. Çok sıcakkanlı yüzünden belliydi. Çok sıcakkanlı olduğu yüzünden belliydi ve gözümün önüne annem geldi. Çünkü tip olarak benzemeseler de gözleri aynı bakıyordu. Anne sıcaklıkları benziyordu ve annemi çok özlemiştim. İçeri geçince Derviş amca beni hemen dizin dibindeki koltuğa buyur etti. Ben de oturdum ama bir görün. Tam yeni gelin gibi dizlerim bitişik, ellerim dizlerimin üstünde, siyah ve dar olmayan bir pantolon, üstünde de gül kurusu rengi gömleğimle gayet hanım hanımdım. Saçlarım sarı olmasına rağmen makyajımı da ağır yapmamıştım ama tabii benim hakkımdaki ilk düşünceleri neydi, nasıl bir izlenim bırakmıştım, en ufak bir fikrim yoktu. Ailem ve benim hakkımda gelen sorularla gayet resmi bir şekilde cevap verirken hala sırtımı koltuğa yaslayamamıştım. Öyle kaskatı oturuyordum. En sonunda anladım ki meğer bana takılmak için o kadar soru sormuş. Bana soru sorarken bir yandan da bizimkilere göz kırpıyormuş. Tabii ben kafamı doğru düzgün kaldıramadığım için bu kumpası göremedim. Rahat ol kızım dedi sonra. Ben sana takılıyorum, hele bir yaslan arkana. Halimi gören arkadaşlarım hep beraber kahkahalar attılar. Bense iki kat daha utanmıştım. Saçlarımı da keşke toplasaydım. Zaten hava sıcaktı, bir de bana ekstra ter bastı. O saçlar enseme yapıştı. Ey, telefonum çalsaydı keşke. O bahaneyle balkona çıkıp biraz hava alırdım. Ama nerede? Normalde susmayan o telefon bugün çalmaz oldu. Tabii bir yandan da inşallah bizimkiler aramaz diye dua ediyordum. Çünkü doğruyu söyleyemezdim. Yalan da söylemek istemiyordum. En iyisi hiç aramamalarıydı. Ve neyse ki aramadılar. Sigara içen arkadaşlar kalktı balkona gitti. Çünkü Nermin teyzenin astım bronşiti var ve evde sigara içmek kesinlikle yasaktı. Onlar çıktı balkona. Ben yine kedi yavrusu gibi oturdum. Nermin teyze o sırada mutfakta bir şeyler yapıyordu. Aklımdan yardıma gitmek geçse de huyunu bilmiyordum. Belki ayak altında dolaşılmasından hoşlanmazdı. Çünkü mutfak çok da geniş değildi.
Patron dediğimiz şahsiyet gelip Nermin teyze seni çağırıyor dedi. Ama bir yandan da pis pis gülüyordu. Herhalde benim utangaçlığıma gülüyor dedim ama meğer kadın beni çağırmamış. Mutfağa gidip buyur Nermin teyze beni çağırmışsın dedim ki demez olaydım. Yo ben seni çağırmadım kızım. Seni kandırmış deyince anladım acı gerçeği. Yardım etmek istedim ama gerek olmadığını söyleyince tıpış tıpış o yapıştığım koltuğa geri döndüm. Patronun pis pis sırıtması yerini kahkahalara bıraktı. En acısı da ağzım açıp bir şey diyememiş olmam. Nasıl diyeyim? Daha ilk defa gitmişim o eve. O anda kalkıp da çirkeflik yapamazdım ama hele bir çıkalım. Bunun hesabını soracağım diye düşünüp oturduğum yeri tekrar çivilendim. Lütfen bitsin bu akşam ya derken sonunda kalktık. Ama o akşam 2 kilo vermişim de stresten. Bitti.